Hemşerilerim, herkese iyi günler olsun. İyi günler kadar sağlıklı günler de diliyoruz, sıhhatli günler diliyoruz. Malum koronavirüs günleri yaşıyoruz. Hep beraber atlatacağımız, mücadele edeceğimiz bu günleri her gün onunla mücadele ederek, bir rakip gibi mücadele ederek her gün yeni organizasyonlarla karşı karşıyayız. Çünkü belediyeler devletin, hükümetin, milletin önemli bir zinciri, bir parçası. Beklentiler yüksek. Sağlık paniğe yol açan bir hale gelmesin. Bunun tedbirlerini almak için halkımıza da biz her türlü desteği vermek için görüyorsunuz bugün bütün meclis üyelerimin, Keşan Belediyesi'nin meclis üyelerinin Cumhur İttifakı adına Nehir Gergin, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz Feridun Tümer ve İYİ Parti adına da Zafer Topçu. Meclisimizle karşınızdayız bugün. Keşan Belediyesi'nin seçilmişleriyle karşınızdayız bugün. Başkan yardımcılarım birazdan sizlerle ikinci bölümde olacaklar ve Fırıncılar Derneği Başkanımız da aramızda olacak. Şimdi bir kampanya planladık meclisimiz olarak ama bu kampanyanın nasıl yürütüleceği, ne olacağını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Keşan Belediyesi olarak Vefa Sosyal Destek Grubu'nun bir parçasıyız Keşan'da. Vefa Sosyal Destek Grubu ne demek? Tüm Türkiye'de valilerimizin önderliğinde Vefa Sosyal Destek Grubu kuruldu. İlçelerde de Kaymakam Bey'in başkanlığında kuruldu. Bu Vefa Sosyal Destek Grubu'nu devletimizin yönettiği, valilerimizin idare ettiği, ilçelerde de kaymakamların idaresi olduğu, önderi olduğu, takip ettiği bir grup. Bu grubun içinde kimler var? İlçe kaymakamlığı, belediye, jandarma, ilçe emniyet, müftülük, gençlik spor derken ticaret odası, ticaret borsası, lokantacılar, eczacılar odası, muhtarlar derneği yaklaşık 20'ye yakın kurum var. Biz 20'ye yakın kurum Keşan'da birleştik. Belediye de bu işin önemli aktörlerinden biri, Keşan Belediyesi. Biz bu Vefa Sosyal Destek Grubu'nun üzerinden kampanyalarımızı ve yardımlarımızı ve 65 yaş üstü desteğe ihtiyaç olan, yalnız yaşayan, kimsesiz yaşlılarımıza da yardım etmek üzere yarınlarda olacak başka olumsuzluklara karşında harekete geçecek olan bir dinamik yapı oluşturduk. Vefa Sosyal Destek Grubu. Şimdi gelelim kendi belediyemizin bu Vefa Sosyal Destek Grubu'na nasıl yardım edeceğiz? Hangi bölümdeyiz? Bu da bugün bu haftalık programımızı anlatıyoruz.
Sevgili hemşerilerim, belediye meclisimiz olarak hep beraber tüm siyasilerimiz olarak bugünden itibaren bir kampanya başlatıyoruz. 100 bin ekmek kampanyanın içinde 100 bin ekmek var. Belediyemiz finanse ediyor. Sosyal destek grubuna veriyor ve 1000 gıda paketi hazırlıyoruz. Bunlar hazırlanmadı daha, organize oluyoruz. Pazartesiden itibaren veya hazırlayabilirsek kamuoyuyla paylaşacağız. Daha önceden itibaren dağıtımları Vefa Destek Grubu'nun bize yönlendirmesiyle dağıtacağız. Yani 100 bin ekmek, 1000 gıda paketiyle başlattığımız sosyal destek kampanyası şehrimize hayırlı olsun. Bir kere bunu ifade ediyorum. Vefa Sosyal Destek Grubu işbirliğiyle bu zor günleri bir nebze de olsa atlatmak istiyoruz. Yeter ki evlerimizden çıkmayalım. Zor günler yaşayan vatandaşımızın, ekonomik günler yaşayan vatandaşımızın veya çalışmayan bazı kesimlerimizin bir nebze çorbasına tuz olalım istiyoruz. Önceliğimiz ihtiyaç sahibi aileler ile 65 yaş üstü tek başına yaşayan kimseler olacak. Yardımlar Vefa Sosyal Destek Grubu aracılığı ile ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacak. Şimdi birlik zamanı. Beraber başaracağız. Bu zor günlerde de kimsenin açsız, ekmeksiz kalmasını istemiyoruz. Haydi Paylaş Keşan dedik bu kampanyanın adına. Paylaş Keşan dedik ve bu paylaşta şöyle yapalım. Beraber oturduk, karar verdik. Meclisimizle beraber ya 60 liralık gıda paketi ya da 60 liralık 60 adet ekmek fişi. Tekrarlıyorum. Ya 60 adet ekmek fişi, 60 adet. Bedeli 60 lira. Veya 60 adet 60 liraya bir tane gıda paketi. Şimdi biz bunları yaparken belediye 100 bin ekmekle kampanyaya girdi. Bu bir kampanya. Belediye 100 bin ekmekle kampanyaya girdi ve 1000 de gıda paketiyle kampanyaya girdi. Şimdi vatandaşımıza da sesleniyoruz. Yurt içi, yurt dışı. Hiç fark etmez. Hesaplarımıza, söyleyeceğimiz hesaplarımıza bizim bu 100 bin ekmeğin üzerine ben de yardım etmek istiyorum diyen vatandaşlarımız, iş adamlarımız, kim olursa olsun şu hesap numaralarına ister 60 lira yatırsın, ister 600 lira yatırsın, ister 6000 lira yatırsın. Konu şu, bizim başlattığımız kampanyaya ister bir paketle destek olsun, ister 1000 paketle destek olsun.
Bunu ifade etmek istiyorum. Denizbank'ta Keşan Kent Hizmetlerimizin hesabı var. Online bunu sosyal medyada, gazetelerde, mesajla herkese duyuracağız. Veya ben para vermek istiyorum, evden çıkamıyorum, ben de 60 lira vermek istiyorum. Komşum aç iken ben tok yatamam mantığıyla hareket etmek isteyenlerin de ilgili kişiler parasını alacak, bankaya yatıracak, makbuzunu gene götürecek. Yani para vermek isteyenlerin makbuzlarını evden alıp yatırabiliriz. Tekrar söylüyorum, bu bir dayanışma günüdür. Bu bir milli mücadeledir. Evden çıkmamamız için ihtiyaç sahibi olan kimse onurunu, gururunu bir kenara bıraksın. Bu işte çalışmayabilir. Bu işte yoksul olabilir. Bu işte evinde ekmek olmayabilir. Ne olur hiç kimse çekinmesin. Evinde yoksa, bakın evinde yoksa önce yoklardan başlayalım. Çünkü bu paketler yetmez. Biz bu paketleri bir başlangıç olarak kamuoyuyla paylaşıyoruz. Biz de yetemeyiz. Ne kadar süreceğini bilemiyoruz ama sosyal mesafeyi korumak, bu hastalığa yakalanmamak için, sokakta durmamak için, evinde oturması için bu kampanyadan bir nebze destek olacak bir hareketi başlatmamız lazım. Dağıtım kimden olacak? Dağıtım 153, 156, 153, 156, 155. 153'ü arayın, 156'yı arayın, 155'i arayın. Adınızı, soyadınızı, adresinizi ve cep telefonunuz varsa telefonunuzu yazdırın. Biz size ama öğleden sonra ama yarın sabah bir şekilde yığılma olacak baştan, bunları engellemek adına sıraya koyacağız. Dağıtımı da gönüllüler yapacak. Gönüllü kim? Bugün onu da sizlere tanıtacağız. İsterseniz siz de gönüllü olabilirsiniz ekran başındakiler. Bizim araçlarla, Vefa Destek Grubu'nun ve belediyenin araçlarıyla evlere gidecek bu paketler veya ekmek fişleri. Şimdi ekmek fişleri nasıl olacağını da biraz sonra açıklamayı yapacağız. Önce biz Vefa Destek Grubu'na belediyenin yapmış olduğu bu kampanyayı sizlerle paylaşmak istedik. Biz belediye olarak 100 bin ekmek, Ve 1000 paketle başlıyoruz. 153'ü aramak kaydıyla, 156'yı aramak kaydıyla, 155'i aramak kaydıyla isim, soy isim, adres ve cep telefonunu lütfen yazdırırsınız ihtiyaç sahipleri. Bir elin verdiğini diğer el görmeyecek. Biz geleceğiz, sizin evinize bırakacağız. Bunu bu şekilde yapacağız. Böyle bir çalışma içindeyiz. Şimdi başkan vekillerimden de bu konuyla ilgili kısaca bir yorum alayım.
Evet. AK Parti MHP grubu adına bu projeye, bu çalışmaya öncülük eden Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu'na öncelikle teşekkür ederiz. Keşan Belediyesi imkanlarıyla başlatılan projenin halk tarafında devam etmesi icap ediyor. Gerçekten bu bir gereklilik. Belediye imkanlarıyla bu işi aylarca sürdürmemiz mümkün değil. Ancak sürecin ne kadar süreceği konusu da açıkçası ucu açık. Dolayısıyla bu süreç 2 ay sürebilir, belki uzayabilir. Okulların açılış tarihi uzatıldı. Bundan dolayı da bu süreç içerisinde yapılacak olan bu sosyal yardımların tek başına belediye tarafından karşılanması çok zor. Bu anlamda da halkımızdan destek bekliyoruz. Biz AK Parti MHP grubu, yani Cumhur İttifakı grubu olarak 1000 ekmek ile, 1000 adet ekmek ile projeye katkımızı veriyoruz. Diğer partilerimiz de böyle katkı vererek bizler Keşan Belediye Meclisi'nin grup başkanları olarak ilk destekleri verenler olup projeyi başlatmış oluyoruz. Emeği geçen başkanıma, başkan yardımcılarına, belediyemize teşekkür ederiz.
Evet, bu arada sürpriz olmasa da güzel bir jest oldu. Çünkü beklentilerimiz var. Nehir kardeşim 1000 ekmekle kampanyaya dahil oldu. Kampanyaya hesap numarasına 1000 ekmek parası yatıracak. Biz 100.000 ekmeğin üstüne şimdi başladık çalışmaya. 100.000 ekmeğin üzerine, 1000 paketin üzerine. İster paket, ister ekmek. Bunu söylüyorum çünkü ikisi de 60 lira. Evet, Feridun Bey'e gelelim. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı.
Vefa grubunun düzenlediği bu organizasyonda Keşan Belediyesi de gıda ve ekmek yardımıyla bu zor günleri aşacağız millet olarak hep birlikte. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak biz de 1000 ekmek kampanyaya katkıda bulunmak istiyoruz. Bu arada başka bir şey daha söylemek istiyorum. Geçen gün bir olağanüstü meclis yaptık. Olağanüstü mecliste meclis üyelerinin hepsinin bir hak edişi var. Şimdi burada arkadaşlarım da var. O hak edişi de bu kampanyaya katalım. Hemen hemen 3000 ekmek gibi yapar.
Yapar.
Bilmiyorum, uygun görürseniz
Uygundur.
Problem olmaz. Sorun yok.
Olmaz herhalde.
Helal hoş olsun.
Bir de şu mesajı vermek istiyorum. Önümüz Ramazan. Ramazan'da hayırsever vatandaşlarımız Ramazan paketleri yapıyorlar. Ya bu paket işini bir ay öne alalım. Bu kampanyaya bu şekilde destek verelim. İnanın daha çok yerini bulacaktır bu iş.
Daha çok sevap alacağız.
Evet, daha çok alacağız. Ramazan'ı bir ay öne alalım. Bu paketleri bu yolla kullanalım. Keşan halkı birlik olsun, beraberlik olsun. Bu zor günleri hep birlikte aşalım diyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Zafer Bey'e de sözü verelim.
Başkanım öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. Böyle bir kampanyada bizleri de dahil ettiğiniz için.
Hepimiz de Zafer.
Hepimiz.
Biz de İYİ Parti grubu olarak 1000 ekmek biz de şey yapıyoruz başkanım. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hayırlısı olsun diyorum.
Evet, ben tüm grup başkan vekillerime teşekkür ediyorum. Vermiş oldukları kampanyaya destek konusunda da teşekkür ediyorum. Ben şimdi meclisim olarak buradayım. Birazdan başkan yardımcılarım ve Fırıncılar Derneği Başkanımızı yanımıza alacağız. Haydi paylaş Keşan diyoruz.
Evet.
Ve bugünden itibaren bu zor günlerde kimse ekmeksiz kalmasın. Allah sağlık sıhhat versin vatanımıza, ülkemize, insanlığımıza. Ve tekrarlayalım bu konuda 50-60 adet koçanlı bir fiş hazırlıyoruz. Bir de gıda paketi hazırlıyoruz. Yardımlarınızı, vatandaşımızın da yardımlarını bekliyoruz. Biz belediye olarak 100 bin ekmek ve 1000 gıda paketiyle kampanyayı başlatıyoruz. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Peki, çok teşekkür ederim.
Neydi kapıda yapacağım?
Evet, 3 başkan yardımcımız var herhalde burada.
Yazı yok söyle.
Bir de Fırıncılar Derneği Başkanım.
Neydi?
Ki sizinle nöbete gelelim. Sağ olun. Kampanyanın adı ne? Ne güzel sordun ya. Haydi paylaş Keşan. Haydi paylaş Keşan. Kampanya nasıl bir ad koyalım? Güzel bir soru.
Haydi paylaş Keşan.
Haydi paylaş Keşan. Değil mi? He? Öyle düşünelim. Haydi paylaş Keşan. Büyükler her yere asacağız zaten. Evet, tamam, sağ olun.
Şeyden Feridun Bey. Meclis arkadaşlarımıza söyleyelim, Facebook'tan onlar da gelsinler.
Bütün herkes, bütün herkes. Siyasilerimiz, herkes, bütün STK'lar. Evet. İkinci toplantımıza başlıyoruz. İkinci aynı fırıncılarımızın nasıl ekmek alacak insanlar? Nasıl gıda alacaklar? Evet. Evet. Yine ikinci toplantımızda da konu aynı. Fırıncılar Derneği Başkanım Keşan'da büyük özveride bulundular bu konuda. Bak en büyük teşekkürlerinden birimini de kendilerine ediyorum meclisimiz kadar. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun Necmettin Baygül. Bize ekmeği bütün fırınları kampanyaya sokarak, bütün fırınlar aşağı yukarı girdi. Çoğu girdi. Hepsi girdi. Bütün fırınlar kampanyaya girdi. 60 şöyle koçanlar yapıyoruz. Bunu önemli bu.
Bakın 60 ekmek var bu koçanda. 60 ekmeklik koçan. 60 lira. Bunu hemen ekran başındaki vatandaşlarım 60 lira 60 ekmek kaça geldiğini hesaplamışlardır bile. 1 lira. Ekmeği fırıncılarımız %50'ye yakın ya da ciddi oran 1,5 liradan 1 liraya düşürerek fırıncılarımız da fedakarlık yapıyor. Yani Vefa Destek Grubu belediye aracı, fırıncılarımız fedakarlık yapıyor. Vatandaşımız da özveride bulunup 60 liraya, ister 60 liraya hesabımıza gönderin, ister 600 lira gönderin. İster bir paket, ister 1000 paket. Herkesin durumuna göre. Kimseyi de zorlamıyoruz. Ama karnın tokken komşun açsa bu bizim ne kültürümüzde, ne dinimizde, ne insanlığımızda olmadığını herkes biliyor. O yüzden başkanım size teşekkür ediyorum. Sizin de bu konuda söylemleriniz var.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Buyurun.
Öncelikle Keşan Belediye Başkanı Sayın Mustafa Helvacıoğlu'na, grubundan siyasi parti temsilcilerine bu kampanya düzenledikleri için teşekkür ediyoruz. Bizim örf ve adet geleneklerimizde biz tok yatıp da yaşayıp da komşunun aç kalması bize yakışmıyor.
Ne kadar oldu? Hepsi 3000 söyle, 5000, 5000 olsun.
Bu konuda geçen günler içerisinde Sayın Helvacıoğlu'nun başkanlığında yapılan toplantıda bizler de Keşan Fırıncılar Derneği olaraktan kampanya başkanımız söylediği gibi 100 bin ekmek düşük fiyatlı destek veriyoruz. Ayrıca Fırıncılar Derneği olaraktan da bu kampanyaya 10 bin ekmek artıla destek veriyoruz.
Aa, ne güzel.
Bu süreçte
Bir kalem alalım.
Keşan'da derneğimize kayıtlı olan tüm fırıncı arkadaşlarımız bu kampanya çok mutlu oldular. Bunu da iletmemi özellikle söylediler. Bu kampanyaya Keşan'da ekonomik gücü azdır, çoktur, farklı. Herkes kararınca katılıp destek verirse hep birlikte bu ülkenin bugünkü şartlarından ve Keşan'ımızı da aç ihtiyacı olan insanlara büyük bir hayır işlemiş oluruz. Bu vesileyle tekrar Sayın Belediye Başkanıma, Mecliste grubu bulunan siyasi parti temsilcilerine çok teşekkür ederim. Hayırları vesile olması diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.
Evet, şu anda kampanya başladığını ifade etmek istiyorum. 10.000 kampanyaya 110.000 ekmek oldu. Diğer yardımlar da geliyor. Şu anda 15, 16, 17, 18, 21.000, 121.000 ekmek oldu.
Hayırlı olsun. İyi bir rakamla başlıyor.
Hayırlı olsun. Bu sadece ekmek değil, biz bunu gıda paketine de dönüştürebiliriz. İhtiyaç kadar vereceğiz. Şu anda 121.000 ekmek, 1000 paketimiz var. Biz bunu ihtiyaç sahiplerine Keşan'da dağıtacağız. Tekrar söylüyorum sevgili hemşerilerim. Evet bakın, evet 1000 tane daha geldi şu anda kampanyaya. 1000 tane daha geldi ve çok hızlı bir şekilde
Yatıyor para.
İlerliyor.
Keşan halkı bu konuda duyarlı olduğunu hepimiz iyi biliyoruz.
Hayırlısı olsun.
Bu ciddi bir rakamlara çıkacaktır.
Bu bir dayanışma arkadaşlar.
İnşallah. Evet.
Devletimiz büyük. Ama biz de devletimizin yanında olmalıyız. Devletimiz zaten tüm kurumlarıyla harekete geçti. Ama sadece devlete bırakmamalıyız. Bu devletimizin, hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın, meclisimizin, belediyemizin yapacağı işler değil. El ele. Bir de sevindirici başka haber var. Keşan boyutunda henüz tespit edilmiş bir koronavirüs yok. Bu da sevindirici. Ne olur evlerinizden çıkmayın. Ya da ne olur mesafelerinizi koruyun. Ne olur. Bakın Türkiye ortalamasının üzerinde Keşan. Daha başlangıç yok. Bunu fırsata çevirelim. Dünya ortalamasının da çok altında Keşan. Daha vaka yok. Gelin evlerinizde oturun. Bu da bizi rehavete sokmasın. Başaracağız biz bu işi. Bu işi başaracağız ama evlerinizde mesafelerinizi koruyun. Tek çözüm panik yok. Bakıyorum psikolojimiz bozuluyor. Gerek yok arkadaşlar. Savaş yapacağız. Biz de savaşın üstüne gideceğiz. Rakibe karşı mücadele edeceğiz. Çok az rakibe karşı tanka tüfeğe gerek yok. Rakibe karşı yıka ellerini, mesafeni koru.
Tamam.
İki tane en büyük etken.
2000 lira.
Ne yapabiliriz başka? Yaşlımız da dışarı çıkmasın.
Bir 2000 lira daha geldi.
Evet, bir 2000 ekmek daha geldi. 125 bine gidiyoruz. Bu inşallah artacak. Teşekkür ediyorum.
Şeyi
Haydi paylaş Keşan diyoruz ve kapatıyoruz.
koçanların tek fırınlarda geçerli olduğunu söylersek bakkallara çevirmez.
Evet. Bunu siz söyleyin Yakup Bey. Yakup Bey de bunları nasıl kullanacağını anlatsın.
Şimdi bu kampanya hepimize hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle Keşan'ımıza. Fırıncı arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Kendi meslektaşlarım olduğu için de teşekkür ediyorum. Bu işteki amacımız başkanımın da bahsettiği gibi komşusu açken hiç kimse rahat uyumasından başladık en azından bu işe biz. Koçanlarımız 60'arlıdır. Bakkallarda geçerli değildir. Sadece fırınlarda geçerlidir. Herkes fırınlara gittiğinde koçandan kaç tane 2 ekmek, 3 ekmek istediğinde koparıp verdiğinde ekmeğini alacaktır. Yani yanlış anlaşılmasın, markette ve bakkallarda geçmiyor, sadece fırınlarda geçiyor. Hayırlı olsun diyorum. İnşallah iki katına 21 fırın, 21
Kaç fırın onu söylediniz mi?
21 fırın.
işletme, 21 işletmede geçiyor.
21 fırında geçiyor. 21 fırında. En yakın fırınına gidiyor, ekmeğini alıyor.
Her fırına gitme şansı var. Şöyle de olabilir. Sakın yanlış anlaşılmasın bu konu. O gün orada ekmek bitmiş olabilir o fırında. Ama bir yan fırına gittiğinde oradan alma şansı var. Çünkü sayıyı nasıl dağıtacağımızı çok bilemiyoruz. Fişleri hangi mahalleye ne kadar gideceğini. Ama her fırın şu an bu kayıt içindedir. Hayırlı olsun diyorum.
Başkanım, Paşayiğit mahallemizde mahalledir. Oradaki fırıncı arkadaşlarımız da bu kampanya içerisinde.
Evet. Paşayiğit Mahallesi de katılıyor bu işe.
Paşayiğitli. Tamam.
Fırınlarımızda. Teşekkür ederiz.
Bir fotoğraf alabilir miyim?